Eski BitMEX kurucularından Arthur Hayes, Bitcoin'in geleceği konusunda dikkat çeken bir tahminde bulundu. Merkez bankalarının dünya çapında para politikalarını sıkılaştırırken Hayes, kripto paranın iki bin yirmi altı yılına kadar etkileyici bir şekilde yedi yüz elli bin ila bir milyon dolara yükseleceğini öngörüyor. Hayes, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin birikmiş önemli borcu ve Fed'in Mart iki bin yirmi ikiden beri faizleri arttırma kararını göz önünde bulundurarak endişelerini dile getirdi. Hayes, dalgalanan faiz oranlarının hükümetin aşırı harcamalarına ayak uyduramadığı bir para krizinin ortaya çıkabileceğini düşünüyor. Bu senaryoda Hayes, Bitcoin'in değerinin iki bin yirmi dört yılının sonunda yaklaşık olarak yetmiş bin dolara bulabileceğini iddia ediyor. Hayes ayrıca yakın bir zamanda Amerika, Avrupa ve muhtemelen Hong Kong'daki önde gelen varlık yöneticilerinin Bitcoin odaklı çok sayıda E T F tanıtacaklarını öngörüyor. Hayes'e göre bu gelişme Bitcoin için başarılı bir boğa piyasasını destekleyebilir. Tüm sınırlar aşıldığında ise Bitcoin için durdurulamaz bir yükselişin geleceğini düşünen Hayes, yaklaşık üç yıl sonrasında Bitcoin'i bir milyon dolar civarında görebileceğimizi iddia ediyor.